Şanlıurfa İli Kültür Eğitim Sanat ve Araştırma Vakfı'nın iki bin yirmi yılı ikinci, iki bin yirmi bir yılı birinci olağan genel kurul toplantısına hoş geldiniz. Gündemi arz ediyorum. Açılış ve yoklama, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, Divan teşekkülü, iki bin yirmi yılı ikinci, iki bin yirmi bir yılı birinci olağan genel kurul toplantısının birlikte yapılmasının oylanması, yirmi Nisan iki bin yirmi, yirmi Haziran iki bin yirmi bir tarihleri arasındaki faaliyet raporunun okunması ve oylanması, gelir gider raporunun okunması ve oylanması, Vakıf Tüzüğü'nün yedinci maddesi birinci kategorisine göre Mehmet Ekinci'nin üye olarak alınmasının oylanması, Vakıf Tüzüğü'nün yedinci maddesi ikinci kategorisine göre Mehmet Fatih Pakır'ın üye olarak alınmasının oylanması, Yönetim ve Denetleme Kurulu seçimi, dilek ve temenniler, kapanış. Milyar lira hediye çeki dağıtıldı. dokuz. Vakfımız arşivinde bulunan otuz yıllık video kaset ve fotoğraflar dijital ortama aktarıldı. on. Daha önce hiçbir yerde yayınlanmayan ilimize ait görüntülerin yer aldığı beş adet fotoğraf satın alınarak Vakfımız Urfa arşivine kazandırıldı.
Vakfımızla ilgili belki en önemli birçok burada ifade edilen hususlar önemli ama vakfımız açısından ve geleceği açısından en önemli hususlardan bir tanesi de vakfın e, kamu yararı statüsüne kavuşturulmasıdır. Bu öteden beri e, hayal edilen ama gerçekleştirilemeyen bir husustu. E, şu anda e, çok şükür e, nihai diyebileceğimiz bir aşamaya geldi. E, gerek İletişim Başkanlığı'yla, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'yla, gerek Maliye Bakanlığı ve diğer bakanlıklarla görüşmek suretiyle bir, bir ön kabul en azından alınmış durumda. Cumhurbaşkanlığımızın talimatıyla Kültür, Eğitim, e, Maliye Bakanlığı müfettişleri ve turizm müfettişleri gerekli raporlarını hazırladılar. Olumlu bir şekilde hazırlanan raporlar Maliye Bakanlığı'na teslim edildi. Bu üyelikleriyle ilgili e, maddeye geldi. Bu konuda e, biz fikrimizi belirtmeden, fikir belirtmek, görüş belirtmek isteyen varsa onları dinleyebiliriz. Buyurun. Hemen.